Yeni yönetimin işi kolay değil. Ee, zor bir tablo var. Ama bunlar büyük takımların zaman zaman başına gelen yaşadıkları tablolar. Dolayısıyla zaten büyük takım olmak böyle zamanlarda e, yeniden ayağa kalkmak, dik durmak ve mücadeleye aynı kararlılıkla devam etmek demek. E, zaten fark orada çıkıyor ortaya. Maça ilişkin rakamlar: on altı şut denemesi var Beşiktaş'ın. on altı şut denemesi var. üçü isabet. Corendon Alanyaspor'un yedi şut denemesi var. üçü isabetli. E zaten üç golü var. yirmi sekiz kez rakip ceza sahasına girmiş Beşiktaş. Yani bir gol bulmuş, üç kez isabet bulabilmiş. Dolayısıyla hani o bal yapmayan arı dedikleri şey bu olsa gerek. Ama az önce de söylediğim gibi e, yani saha içi kadar mental problemi de var. Çözmesi gereken Beşiktaş'ın bu yenilgi e, bunu gösterdi. Net bir şekilde Beşiktaş çok fazla bireysel hata yapıyor. Az önce dedim sistemsel sıkıntıları var ama çok fazla bireysel hata da yapıyor. E, o da belki maça iyi konsantre olamamak, belki işte yaşanan bu puan kayıpları, zirveden kopmak, belki de bunların tümü hepsi bir arada e, bu noktaya getirdi siyah beyazlı takımı. Şimdi e, Erman Hoca ile birlikte daha detaylandıracağız ama e, Beşiktaş'ta tribünler e, ciddi şekilde boşluklar vardı. E, on beş bin civarında dediler bana ama sorarız tekrar e, seyirci için. E, bu yenilgi ben beklenmedik bir skor dedim bu maç için. Çünkü Alanyaspor takımı da hani çok tehdit etmiyordu ki Beşiktaş. Rıza Hoca'nın işini daha da zorlaştırdı mı?
Yok, Rıza Hoca için zaten fazla bir şey yok. O belli yani, Rıza Hoca kalmayacak zaten. Şimdi Rıza Hoca'nın olayı şu hocam bak. Şimdi Rıza Hoca sevdiğimiz bir insan, profesyonel, hakikaten beyefendi filan. Ziya Hoca, şey Rıza Hoca buraya gelmeden evvel işte teknik direktör sorunu varken televizyonlara çıkıp bu Beşiktaş takımının kadrosu çok kötü değil. Ya bunu oynamamalı.
Hatırlıyorum.
Yani tamam pek iyi değil ama bunu oynamamalı filan diyordu.
Bu, bu da değil demişti, evet.
Bu kadar değil filan dediydi. Fakat işte geldikten sonra da ya bu kadro şöyle böyle demeye başladı. Ne onu diyeceksin ne onu diyeceksin. Yani o istikrarlı iş yapmadı. Rıza Beşiktaşlıdır. Ama Beşiktaş bir yabancı teknik direktör getirecek diye biliyorum.
Aslında olay, aslında olay.
Görüşmeler de var.
Şimdi bir yönetim gitti. Yönetim niye gitti? Beşiktaş kötü oynuyor. Beşiktaş e, ümit vermiyor.
Evet.
Beşiktaş iyi değil diye gitti yönetim.
E tabii canım.
Yönetim gitmeden evvel bir başkan var. Bir de teknik direktör geldi. Teknik direktör başkandan daha yaşlı. Biri birine abi diyordu. Biri birine abi diyordu diğerine.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İşte abim diyordu. Sonra transferler başladı. Transferlerden gazeteciler soruyorlar abisine, yani teknik direktöre soruyorlar. O diyor ki benim haberim yok ya, sizden duyuyorum diyor. Kulüp başkanından bir ses yok. Sonra bir şeyler oluyor. Bir iki ay sonra kulüp başkanı diyor ki ya diyor ben abime sordum diyor bunu alırken diyor, yani teknik direktöre. Haberi var diyor filan. O abi kardeş olayından sonra Beşiktaş geldi burada ve gittiler. Gittiler. Arkada büyük bir enkaz bırakarak gittiler. Hocam yeni yönetimin işi inanılmaz zor. Onu söyleyeyim.
Çok.
<clears throat> Yani görüntü çok kötü. Nereden tutsan elinde kalıyor. Zaten Beşiktaş'ın son şansıydı bu yönetim bence. Başarılı olurlarsa olurlar. Olamazlarsa ne olur? Vallahi birileri gelip Beşiktaş'ı satın alabilirler. Yani bir sermaye gelip. Olabilir bu. Çok anormal bir şey değil. Dünyada da böyle. Yani Arap sermayesi gelir Beşiktaş satın alabilirler. Bunu yirmi senedir, on beş senedir falan söylüyorum. Tehlike orada diye. Daha hala farkında değiliz. Bak statlar boş. İki stat doluyor işte. Fener stat doluyor, Galatasaray doluyor. Başka dolan var mı? Yok. Yani öyle çatır çutur dolan bir stat ben görmedim.
Normalde Beşiktaş taraftarı geliyordu ama hani şu görüntüde nereye geleceksin?
Heyecan.
Ki buna rağmen e, Beşiktaş'ın e, tribün ortalaması da galiba yirmi altı bin, yirmi beş bin civarında.
Hocam e şimdi gittikçe de düşecek.
Düşecek.
Öyle gözüküyor. Şimdi bilet paraları abi, iki kişi gelsen yani çocuğu falan getirsen dolmuştu, otobüstü, taksiyle gelemezsin.
Tabii.
E bir şeyler yiyeceksin filan. Çok büyük paralar hocam.
Tabii tabii tabii.
Yani kimse bazı şeyleri yani düşünemiyor. Stat'tan, yani evden çıkıp stada gel ve stat'tan eve git. Maç saat sekizde hocam.
Hocam taraftar her zaman haklıdır.
Bak şu anda maç bitti. Saat onu on geçiyor.
Tabii.
Bittiği yer İnönü Stadı ki İnönü dağılış açısından avantaj.
Merkezi bir lokasyon.
Merkezi bir yer, yağmur yağıyor. Taksi yok. Taksiler durmuyor. Adam seçiyor. Arap seçiyorlar.
Tabii.
Doluyuz diyorlar. Nereye gideceğim diye soruyorlar. Bir tanesi geçenlerde bana sordu. Nereye gideceksiniz dedi. Şuraya gideceğim dedim. Abi dedim müşteri alacağım. Ya unuttum dedim ya. Şeye gideceğim dedim ya, bir işim var. Ee, Kurtköy Havalimanı'na gidip bir yolcu alıp geleceğim dedim. Abi bakayım ben tele şey yapayım dedi. O müşteriyi dedi. Seni götürebilirim dedi ya. Kurtköy duyunca vazgeçti. Binmeyeceğim sana dedim. Başka taksiye bineceğim dedim. Halbuki Kurtköy'e falan gitmiyorum. Yani böyle bir durum var Türkiye'de. İstanbul'da taksi bulamıyorsun.
Yaşlı, genç, çocuk ağlıyorlar, hamile kadınlar filan. Taksiler istediklerini alıyorlar, istediklerini almıyorlar. Sivil, sivil, sivil zabıta polisle bunları çözebilir misiniz? Çok şey vererek yani ceza vererek filan bilmiyorum.
Çok videolar falan düşüyor. Bir de şey davranıyorlar ha hiç.
Benim oğlan, benim oğlan Tepebaşı'ndan Galatasaray'a bir restorana gelecekti. Ee, kaç paraya vereyim? Baba dedi sana söz verdim, Ankara'dan geldim. üç yüz liraya gelmiş.
Tabii pazarlık yapıyor değil mi?
Plakasını aldın mı dedim, almadım dedi. Keşke alsaydım dedi. üç yüz lira. Hocam şeyden, Dedeman Oteli'nin oradan, neresi?
Hocam.
Balmumcu'dan Galatasaray'a üç yüz lira.
E ama konuşmaya gelince konuşuyorlar.
üç yüz lira. Soruyorlar. Arap bekliyorlar bazı yerlerde. Onlara da yol verenler var yani. Bekliyorlar. Bazı görevliler bakıyorlar.
O zaman yol vermeyecek o yol verenler.
İşte bilmiyorum abi.
Kusura bakmasınlar.
Bilmiyorum abi.
Yani, o işler öyle olmayacak.
Bu söylediklerim. O herkes biliyor bunu. Yani ben söylüyorum da bunu herkes biliyor ya. Ya geçen hamile bir kadın ağlıyor hüngür hüngür ya. Ya bana dert yandı Erman Hocam. Yok dedim işte ben de bekliyorum, yok. Boş geliyor, nereye gidiyorsun? Söylüyor, müşteri alacağım diyor.
Evet. Sen nereden geldik biz bu <laughs> konuya? Ha, Beşiktaş'ın lokasyonundan, stadın yerinden.
Maçtan dönüş. Maçtan dönüş.
Evet, evet.
E ben eziyet mi çekeceğim, maça mı gideceğim ya?
İşte değsin diyorsun özetle. Yani en azından statta güzel bir şey seyredeyim.
Yani o zaman sekize almayın da mesela yediye alın. Misal veriyorum.
Hocam o da hafta içinde olmuyor ki.
Kışın, kışın abi. Kış.
Olmuyor, olmuyor. İnsanlar işe gidiyor. Nasıl gelecek o saatte işten?
Abi beşte altıda çıkıyorlar ya.
Oo, şanslı bir azınlık var öyle çıkan. Öyle zor hocam büyük şehirde.
O zaman dokuza alsınlar.
O da olabilir.
Oradan da şeye giderler. Gece kulübüne giderler.
Hocam Avrupa maçında o oynayınca yirmi üçte oynuyorsun.
Abi gündüz oynanıyor maçlar.
Nasıl oynatacaksın gündüz?
İngiltere'de, Almanya'da gündüz oynuyor.
İnsanlar bu hafta içinde olmaz ki.
Hafta içinden bahsetmiyorum.
Ha, hafta sonu olabilir tabii.
Hafta sonundan bahsediyorum. Sen hafta sonunda oynatmıyorsun.
Hafta sonunda evet. Oynatılabilir.
Gündüz oynatamazsın hafta içi.
Tabii tabii imkan yok.
Ben hafta sonunda var.
Hafta sonu olabilir. Güzel de oluyor gündüz maçları. Daha böyle çoluk çocuk aileler gidebilir.
Hani çoluk çocuk gitsinler, değil mi?
Öyle öyle güzel olur tabii canım.
Düşün, dörtte bir maç var. Ailece git abi, yemeğini ye.
Tabii.
Bir şeyler yap arkadaşlarına.
Daha keyifli olur. Daha keyifli.
Akşam da evine git. Akşam maçını seyret.
Eskiden vardı. İşte orada da yayıncılar diyorlar ki bu saat daha iyi, reklam alıyoruz vesaire. Gerçi şifreli kanallarda ama bilemiyorum artık. Onların da herhalde reklam planlamaları ona göredir. Şimdi çok fazla bireysel hata da var. Yani bu motivasyon kaybı mı, zirveden kopmanın getirdiği, birbirine uyumsuzluk mu, içeride yani artık inanılmaz hatalar var ya.
Ne var biliyor musun? Ne var biliyor musun?
Hocam maçın hiçbir anında, maçın hiçbir anında, bak mübalağa etmiyorum. doksan dakika maçı izledim. Arada da çene yaptık filan. Maçın hiçbir anında pilot kameraya girdiği zaman Alanya'nın son adamıyla Beşiktaş'ın son adamını aynı ekranda görmedim.
Yok. Yok.
Bak. Senin dediğin bundan. O alıyor gidiyor la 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 veriyor. Öteki alıyor gidiyor bir şey de gitmiyor ha, veriyor. Ötekine veriyor yani.
Karambol.
Rakibine veriyor. Sonra oradan geliyor. Hocam yetmiş beş metrede oynandığını gördüm. Devamlı seksen metrede. Mübalağa etmiyorum. Son adamları ekranda hiç görmedim hocam. Duran top hariç. Hiç görmedim. Mübalağa etmiyorum.
Hocam senin savunmanla ileri ucun arasında böyle dağlar kadar mesafe olursa doğru söylüyorsun, oyunda böyle olur.
Yani Alanya için de çok iyi şeyler söylemeyeceğim. üç bir yendiler ama.
Şimdi Oğuz Aydın takım olarak sahaya ruh koyduk demiş ama yani belki savunma tarafını yaptılar, mücadele ettiler.
Ha iyi mücadele ettiler. Şöyle yaptılar. Şöyle yaptı. Fatih şöyle yaptı. Ya Beşiktaş'la oynuyorum. Öyle ukalalığa gerek yok. Aslında mantıklı da. Ben defansımı iyi tutayım. Arada kontratağa çıkarsam, yakalarsam atarım dedi ve planı tuttu. Evet. Hani mesela Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e karşı böyle oynaması gerektiğini düşünüyordum.
Öyle söylemiştin, evet.
Bu kadar da değil ya. Galatasaray biraz daha çıkardı.
Bu kadar da değil ama evet.
Bu kadar yapmaz da da Galatasaray kadrosu çıkardı. Yani hocam her maçı aynı oynayamazsın. Bir maç farklıdır, bir maç farklıdır.
Yani ama tamam, Corendon Alanyaspor bugün çok önemli bir deplasman galibiyeti. Beşiktaş'ı üç bir yenmek büyük iş İstanbul'da.
Altın aldı, altın.
Fakat hani onları da yanıltmasın bu galibiyet ki Fatih Hoca yanılmaz diye düşünüyorum.
Ama öyle değil. Moral verir bu iş.
Ciddi sıkıntı, moral verir. Moral verir.
Hocam sen bakma.
Aa, bir de arka arkaya ikinci deplasman galibiyeti oldu.
Yani moral verir hocam. Sen Fatih akıllı adam. Sana ben beğeniyorum Fatih'i. Düzgün de bir adam. Öyle arkadan markadan konuşan, o yan boyan bir tip dediği dobra dobra bir tip.
Yok, çok dobra dobra, dobra dobra ne düşünüyorsa söylüyor.
Yani gittiği yerlerde de yani üstüne dokunduğu belli oluyor. Zaten gelir gelmez dikkat et, enteresan bir beyanat verdi. Senden burada konuştuk.
Doğru doğru. Hatta yani böyle olmayacaksa yani konuşacağım falan dedi.
Bayağı bir, bayağı bir beyanat verdi. Evet.
Daha yeni gitmişti. Bir iki hafta olmuştu.
Ne varsa evet.
Evet. Yusuf Özdemir ilk golü atan oyuncu. Daha önce birkaç maç kenarda oynamıştım. Genelde hocalarım beni sol kanat veya sol bek olarak şans e, veriyorlar diyecek herhalde. Fatih Hocam nerede şans verirse orada ispatlamaya çalışacağım. Sahaya her şeyi iyi yansıttık diyor hocanın söylediklerini. Ya nasıl bir goldü o öyle?
Ne?
Ama Amartey'in yaptığı hata, ne bileyim işte e, Demir Ege kardeşim, hadi bir kenara koyuyorum genç kardeşimizi ikinci goldeki.
Hocam seksen sekizdi.
Son golde Mert'in yaptığı.
üç birden sonra bir akına çıktı Alanya. Sağ taraftan, sağ iç oluğundan sürdü sürdü sürdü. Sol tarafa atacaktı. Topu yerden attı, Beşiktaşlı'ya çarptı.
Evet.
Üstten kaldırsa dört olacak. Net olacak ama. Ha, şunu da söyleyeyim. Bak, üç bire gelen golde Beşiktaş defansına gelene bak. Alanya'nın arkadan depar atan oyuncularına bak. Arkadan geldi, boş kaleye ayak içi prese yaptı.
Evet. Evet.
Şimdi bu önemli bir olay. doksan artılar. Ya eğer yanılmıyorsam üçüncü gol.
Üçüncü gol tabii canım. Ee, seksen dokuz işte doksana falan.
Yani seksen dokuz arkadan geldi. E nerede Beşiktaş defansı gelemedi. Alanyalı futbolcu arkadan geldi, plaseyi yaptı.
Evet.
Ayak içiyle.
İşte Mert topu çıkartayım derken ya ama Mert bunları çok fazla yapmaya başladı yalnız ha.
Defansa iyi dayandılar. Hava toplarına iyi çıktılar defansa, onu söyleyeyim. İyi müdahaleler ettiler. Yani penaltı riski yapmadılar. Filan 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 yani aslında e, çabuk hareket ettiler bazı pozisyonlarda. Kolay değildi.
Hocam şuraya bak, sakatlıklar, Necip, Gedson Fernandes az önce e, stadı terk ederken gördük. Umut Meraş, Emrecan Uzunhan sakat. Aboubakar, Rozier, Ghezzal, Beyli, Onana kadro dışı.
Ama Aboubakar'dan Beşiktaş kulübü niye özür dilemiyor ya?
Onu bekliyormuş değil mi?
Onu unuttular. Ben de hani
Şeyi menajeri onu söyledi. Pini Zahir, Zavir miydi? Neydi onun menajeri?
yani ay- ayıp ediyor Beşiktaş yönetimi. Aboubakar gibi bir Beşiktaşlı'dan. Hani Beşiktaş büyük taştı arkadaşlar. Düşünce kafayı yarardı. O adamı kulüpten içeriye sokanın ben kafasına taş düşürebilirim. Hani o mecazi manada. Mecazi manada.
Aboubakar oynamadığında Beşiktaş ne yapmış? Antep'i yenmiş, Antalya'ya yenilmiş, Bodo'ya yenilmiş, Başakşehir'i yenmiş, Lugano'yu yenmiş, Alanya'ya yenilmiş. Yenmiş, yenilmiş. Böyle zaten bu sezonki görüntüsü de öyle.
Zaten ayarlamış o takım, öyle duydum. Gidiyormuş.
Bir e, Körfez bölgesinde bir takım söylüyorlar.
Takım ayarlamış diye duydum. Evet evet bir takım ayarlamış.
Onun menajeri Zahavi işte zaten o yönde, işte burada ne kadar koparırım, nasıl gider, para istenir mi, istenmez mi, ne yaparız? Öyle bir şeydi herhalde.
Ya Beşiktaş'ı bırakıp gittiğinde Aboubakar bir golle şampiyon oldu Beşiktaş avarajla. Bırakıp gittiğinde, Beşiktaş'ı satıp gittiğinde, Beşiktaş satıp gittiğinde Beşiktaş'ı Aboubakar bir golle şampiyon oldu Beşiktaş'a avarajla.
İşte Sergen Hoca onu anlattı ya.
O takımı nasıl sokarsınız ya tekrar Beşiktaş'a bu adamı? Nasıl sokarsınız abi?
İşte söyledik ya biz onu, konuştuk.
Evet. Bize neler dediler?
Ondan sonra da bayağı bir laf yedik.
Abi kardeş.
Bunlar böyle konuşuyorsa iyidir mutlaka Aboubakar'ı almak dediler.
Tabii iyidir. İşte alın boyunuzun ölçüsünü, kaç santim boyunuz? bir seksen beş, iki metre mi?
Omar Colley, taraftar bunu hak etmiyor. Bu kabul edilebilir değil. Beşiktaş büyük bir kulüp. Büyük taraftarları var.
Bugün olanlar hakkında sözün bittiği yerdeyim. Sadece özür diye, e, dileyebilirim. Bu biz değiliz demiş. Yani
Bazen dibe vurmak da iyidir.
evet dibe, evet yani hocam bak bunu her büyük takım yaşadı, yaşıyor.
Dibe vurursan çıkarsın, vurup çıkarsın. Şu anda oraya geldi Beşiktaş.
Biz defalarca tanık olduk buna benzer durumlara.
Evet.
Ee, önemli olan büyük takımı, büyük takım yapan böyle zamanlarda ayağa kalkma gücünü bulabilmesidir.
Evet.
O yüzden bu camialar büyük camia. O yüzden bütün bütün de enseyi karartmamak lazım. Yani düzelir her şey.
Bir bakıma da iyi, daha iyi. Her şeyi görürsün.
Tabii bir sil baştan yapmak lazım.
Şarkı da var değil mi?
Var hocam.
Sil baştan. Güzel parçadır ha.
Güzel şarkı Özlem Tekin. Maçın genelini kontrol...
Sil baştan.
Şebnem Ferah ya Özlem. Yok şey Volvox'tan geldi aklıma. Onlar üçlü grup değil miydi? Ve Tolga'yla konuşuyorum bir yandan da.
Evet.
Maçın genelini kontrol ettik ama üç fırsat verdik ve rakip değerlendirdi. Bu durumu anlatacak daha fazla kelime bulamıyorum. Kariyerimin en acı yenilgilerinden biri. Buraya gelen herkesten özür diliyorum. Bir sonraki maç daha iyi olacağız. Ama bak şu konuşma tarzı, sahipleniş bence çok olumlu.
Güzel. Evet.
Yani bunu mesela bir yerli oyuncudan da beklerim ben. Bir Türk oyuncudan da böyle bir konuşma beklerim. Yani Omar Colley ee, bu konuşmasıyla bence yani takımı sahiplendiğini e, ve buraya aidiyet hissettiğini göstermiş.
Evet.
Hatalar yaptık, konsantrasyon yoktu diyor bak. Yani odağımızı kaybettik demiş. Tabii yani e, hedefsiz kalmak kötü ama yani demek ki teknik adam, şimdi Rıza hocamı severiz de yani demek ki bir şekilde hani oraya e, adapte edememiş takımı.
Ya hocam, hocam Beşiktaş seksen metrede oynadı. Alanya da seksen metrede oynadı. Ama Alanya daha fazla kapandığı için daha fazla diri kaldı sonlara doğru hocam. İşin ana fikri o. Daha fazla diri kaldı. Ama Beşiktaş'ın arka tarafı bundan faydalanamadı.
Yok.
Arkadan oyuna girip sağdan soldan bundan faydalanamadılar. Arka tarafta kaldılar.
Hocam
Destek vermediler orta sahaya ve forvete.
Beşiktaş içgüdüsel bir futbol oynuyor. Bir plan dahilinde oynamıyor ki.
Çok kötü. Çok kötü.
Ya içgüdüsel oynuyor, o oraya gidiyor. Ay ben de şuraya gideyim diyor. O oradan giderse belki ben de şöyle yaparım diyor. Ya bir plan dahilinde oynamıyor ki Beşiktaş. Bak Colley çok çok özür dilerim. Kabus gibiydi. Attığım golün de önemi yok. Taraftarlara daha iyi şeyler vermemiz gerekiyor. Bayağı yani bir açıklamada sekiz on tane özür dilemiş Omar Colley.
Evet.
Ee, dediğim gibi yani ben camiaya sahip çıkan, takıma sahip çıkan ve bir e, öz eleştiri yapan açıklama gördüm. Yani Colley, he hocam bak, savunma oyuncusu Colley dört gol atmış. Aboubakar'ın da dört golü var.
Evet.
Uçan kaçan.
Yani böyle bakmak lazım biraz da işe.
Aboubakar karakterinde bir adamı kulübe sokmam. Beni satan adamı kulübe sokmam. Beni sattı gitti. Şansına bir golle şampiyon oldu Beşiktaş ya. Bir golle. Düzeni bozdu. Böyle bir adam. Nasıl alırsınız ya? Nasıl alırsınız ya? Abi kardeş. Abi kardeş duman ettiniz Beşiktaş'ı. Abi kardeş. Teknik direktör abi, başkan kardeş. Abi kardeşten futbol kulüp idare edilmez abi, abi kardeşle. Otoriteyle idare edilir.
Bu ne? Semih Kılıçsoy ne demiş genç kardeşimiz? Çok üzgünüz. Bugün biz de böyle bir sonuç beklemiyorduk. Olmadı, özür dileriz. Daha çok çalışıp daha iyi olmak zorundayız. Biz gençler elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Ve forma şansı bekliyoruz. İnşallah daha iyi olacağız. Daha çok çalışmamız lazım demişler. Tecrübeli bir yerlinin konuşması gerekir. Genç kardeşlerimizin konuşacağı gün değil. Bugün e, ben Beşiktaş'ın o ekibinden bir tecrübeli yerli oyuncuyu oraya çıkartıp konuşturmalarını beklerim şu ortamda.
Hocam bak.
Genç kardeşlerimizin buraya buraya çıkıp özür dilemesindense
Hocam altını çizerek bir şey söyleyeceğim. Bir futbolcu, bir futbolcu daha çok çalışmamız diyorsa demek ki çalışmıyorlar. Ya bak bu bu kadar basit. Ben teknik adam olsam bir futbolcu daha çok çalışmamız lazım diyorsa gel lan buraya derim, ben seni bir çalıştırayım bakayım derim, bir koşturayım filan.
bu genç se,